Çok yaşlı bir usta olan Gökhan Usta, yaşı çok ilerlediği için artık Ebru teknesinin yanına uğramıyordu. Elleri titremeye başladığı için boyaları eskisi kadar serpemiyor, hatta taşırıyordu. Yılların ustası olduğu için bu durum onu çok üzüyordu. Peki ne yapmam gerekiyor diye düşünürken aklına gençlere bu sanatı anlatmak geldi. Madem ki eskisi gibi boyaları serpemiyor, o zaman nasıl yapıldığını anlatmalıydı. Küçük bir dükkan bulup Ebru malzemelerini taşıdı. Mahalleden pek çok genç de bu duruma sevindi. Çoğu Ebru öğrenmek için Gökhan Usta'nın yanına gitmeye başladı. Bu kişilerden biri de Gökçe'ydi. Gökçe henüz Ebru sanatını yeni duymuştu. Biraz da zor olduğunu anlamıştı. Bu yüzden başarılı olacağını düşünmemişti. Gene de bir kez bile olsa denemek istemişti. Gökhan Usta'nın yanına geldiğinde oldukça da heyecanlıydı. Usta onu görünce heyecanını anladı. Teknenin başına çağırdı. Gökçe teknenin yanına gelince çok mutlu oldu. Ebru sanatını duymuştu ama ilk defa bu kadar yakındı. Teknedeki suya dikkatle baktı. Sonra da boyaları ve fırçaları inceledi. Bu sırada Gökhan Usta yavaşça boyaları tekneye dökmeye başladı. Sonra da fırçalar ile teknede tasarıma başladı. İşte bu anda Gökçe çok şaşırdı. Gökhan Usta'nın ellerinin titrediğini fark etti. Titreme nedeniyle boyaların kenarları dalgalı oluyordu. Gökçe önce ustasından izin istedi. Sonra da bir fırça ile ustasının izinden gidip dalgaları düzeltti. Kısa süre içinde çok güzel bir eser ortaya çıktı. Gökhan Usta da çok mutluydu. Elleri titrediğinden beri ilk defa yeni bir eser yapmıştı. İlk günden böyle bir duruma eşlik eden Gökçe çok şaşkındı. Gökhan Usta ile Gökçe o günden sonra yüzlerce eserde birlikte çalıştı. Gökçe bu zaman sonunda kalfa bile oldu. Şimdi de usta olacağı günü bekliyor.